Şey güneş.
Şimdi arkadaşlar, e, kullandığımız yağlı boyayı dondurmak için sprey vernik kullanıyoruz. Sprey verniğin içindeki boncuk e, normal ben, e, tiner bazlı verniğin hava basabilmesi için özel bir kimyasaldır. Onların birbirine karışması için bir dakika kadar sallıyorsunuz. Ve uygulayacak olduğunuz yüzeyde göz kararı en az on beş santimlik bir mesafe bırakarak
Kalmadım
sıkıyorsunuz. Şurada yapacak olduğum gibi.
Çok dolunca kaldıkça bazı yerlerde olmayınca donduruyor.
İlk katta şu an yaptığım gibi uzaktan az ama doldurarak bakın böyle çeviriyoruz, sıkıyorum.
Hiç olmadığı için
Burada varak kaplama yaptık. Varak kaplamada da mutlaka oksitlenmemesi için sprey vernikle cilalıyoruz.
Eğitim ayağımıza geldi. Öğreneceğiz tabii. Bizden de öğrensinler temizliği. Ne yapalım? Molalarda da böyle tecrübelerle bilgilendiriyoruz.
Aynen öyle değil mi bebeğim?
Kafa nasıl çekilir bulunur.
<laughs> Kafalar.
Birazdan kafayı bulacağız.
Hepsi de size geliyor direkt. Kolay gelsin hocam.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Yüreğine sağlık. Yeterli.
Hocam benimki kaldı.
<laughs> Pardon, özür dilerim.
Ben sonra, sonra koydum.
Bu küçük ya.
Ben sonra koydum.
Özür.
Aynen Öznur'a benziyor. Küçücük.